Tamam, balkona girdim.
Aşağıya aldım.
Girdim, elime bıçak aldım.
Allah silah aldı.
Help!
Ah helalsiniz. Vallahi. <laughs>
Marked a location.
Kit attım oraya.
Ban, ban, ban geliyor arkadaşlar.
Lan kilimi ne ara çaldınız?
Diğeri balkonda değil mi? Sağ üst dedi.
Balkonda balkonda.
Balkonda.
Watch out!
Balkon gitti. Oynadık ya.
Benim. Eyvallah kardeşim.
Ne kadar sessiz oldu ya bura.
Ne demek ya? Abi tam sana bak.
Nereden bakıyor?
Karşı. Bir S S var bakamaz o da.
Oynayayım mı?
Oyna oyna.
Oyna oyna S S var abi. Oynama. Sağ taraf geldi.
Supportum kapıya.
Tamam.
Oraya bomba atan var ha, dikkat edin
Hakan al bir iki
Watch out!
şu tarafa.
kurabiye attım sana.
Tamam bu baygın.
Var var abi var. Bir boygun. Aşağıdalar.
Aynen.
Oynadık mı?
Oynadık.
Abi ben gerideyim.
Geliyorum üç saniye.
Geliyorum.
Aa dışarıda bu. Mu? Evet.
Evet.
Can az.
Vurabilirim.
Vurdun abi net.
Aa.
İçerisi var mı? Yok. E ortaya oynarız o zaman ya.
Ortada adam, burada adamlar var abi.
Watch out!
Oraya en son ya.
Oy bura.
Oo mermi bitti.
Üstten girebilirim.
Gir kanka, üstte adam. Gelen var mı?
Allah düştüm.
Help!
Canı sıfır. Alır. İlhan gene İlhan.
Oo vurdu lan.
Gelsin abi geri.
Ha.
Geç kaldım. Çek.
Çektiriyorum.
Lan bu ortayı açmış ha.
Gel.
Ha, siz mi açtınız?
Adam açmış. Biz açmadık.
Adam mı açmış?
Tabi tabi adamlar açmış. Bir lootlarına baksana, üst katta çıkınca sağda hemen.
Lan loot.
Hiç bakamadım.
Yo lootlar lootlar ortada duruyor oğlum, A V M falan.
Aa, o zaman çıkaramadı adam, şey alamadılar. Lan.
Aa.
Ya Allah seni ne yapmasın ya.
Watch out!
Ne oldu oğlum?
<laughs> Şey var ya, ee, neydi bu M dördün adı?
Zımbırtı beyler.
Buz M dört.
Evet.
Şunun arkasında durmuş, <laughs> görmedim.
Marked a location.
Bana sıkıyor böyle.
Bot mu?
Adam burada burada.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Adam balkona çıktı abi önümde.
Geliyorum kanka.
Watch out!
Bir F iki de atsana. Ha orası mı?
Aynen abi.
Watch out!
Oynadım ta. Geldin mi?
Gelmedim.
D B S. Hay. Yedim.
Canı az abi.
Vallahi girmem.
Oha buradan da gelmiş.
O in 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 in.
Kaç. Kaç Akın kaç.
Yo yo kaçmam kaçmam gel.
D B S baygın. D B S baygın.
Hah çok güzel.
Önümde abi beni çekecek.
Watch out!
Şuraya baksanıza.
Bakıyorum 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 bakıyorum. Tamam.
Hele.
Ya o ne D B S ya. Gene çıktı.
He ne oldu? Ne oldu?
Abi abi.
Ne abi abi? Üretecek sandım.
Hala dördüz.
Abi stabil eğim koymuştum vallahi adam vurdu.
Hem D B S'i duman edecekti bize hem abi abi diye bağırıyor oradan.
Hı.
Ben ona çok vurdum abi. Duman edemez.
Nasıl edemez?
Ah be zımbırtı bitti. Oo Mustafa abi A V M.
Ne diyorsun?
Koş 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 koş.
Bir anda yalan konuşuyorsun Akın.
Ya abi.
Ya sen almayacaksın bize de.
Oy.
Nasıl?
<laughs>
Müneccim misin?
Nasıl tuttu ama? <laughs> Daha açmadan A V M dedim.
Ee,
A V M'ymiş yemin, yemin ediyorum. Gerçekten çıktı. <laughs> Daha açmadan söylemiştim.
babacım.
A V M işte al abi gel. Adama bak. Demiyor musun?
I got supplies.
Oba valla.
<laughs> Abi bu sefer
Ya
Akın.
doğru söyledi hayret.
Mustafa sen kandırıyorsun sen.
Akın şu sekizi
<laughs>
Ha?
versene kardeşim. <laughs>
Mustafa hocam bizi kandırıyoruz mu zannediyor?
<laughs>
Bana pompali mermisi lazım ya.
Duyuyorsun değil mi dayı?
Evet evet.
I got supplies.
Ya.
Dayı tezgaha geldik dayı.
Tezgaha getiriyor hep diyor. <laughs> Mazlum da yayında bu arada arkadaşlar. Bak Luceasu Game yazarak bulabilirsiniz. İsmini
Burada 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 biri.
Bir beğeninizi alırım.
Enemies ahead. Marked a location.
aynısı. Ona da bir beğenileri yapıştırın ya size zahmet.
İkiler.
Ah.
Help!
O nasıl yemedi ya?
Ben nasıl bir tane M dörde düştüm?
Oo. Harbiden ha.
İyi vurdu vallahi. Kaskım komple kırmızı. İki kişi aynı anda sıktı bana.
Şöyle güzel bir Hacı Bekir lokumları. Nasıl gitmiyorsun ya? O baygın mı karavandaki? Oy, bombaya da gitti.
Karavanı gitti gitti.
Evin içinde biri.
Diğeri buraya gitti,
Evin içi uçtu.
Watch out! Enemies ahead.
arkadan atladı.
Çıktı arkadan. Peşindeyim onun.
Peşindeyim senin.
Ben de onun peşindeyim.
<laughs>
İçeride mi? Geri mi girdi lan?
Biri uçtu da.
Uçtu mu?
Evet evet net uçtu bu.
Uçtuysa kaçmıştır.
Daha onu Pochinki'de bulmak biraz zor.
Onu bulmak daha imkansız ya. Aa burada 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 burada
Ama her türlü kaldırmaya gidecek aha.
Watch out!
buldum buldum.
Canı az bıraktım. Helal.
Ya yemiyor bugün A V M yemiyorlar ya.
Abi burada bot var.
Watch out!
Kanka vurun tamam vallahi uğraştırma bizi. Arabayı da al gel. Hadi kardeşim yaparsın. Bir bota bir araba. Nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
Uyandırmaya bak dağda dağda.
Bak mesela bak hop ben de aldım.
Watch out!
Optimus mu?
Ha, o Optimus. Okyanus.
Bak ne diyorsun?
Okyanus.
Optimus. Gelin bir tarayalım ya şunu.
Okyanus var. Bunu yeriz bu arada.
Vardır herhalde silahınız ya.
An, ben güncellemeleri yapmadım. Toros görünüyor bende.
Ha.
Abi bir saniye geliyorum. Bak çatıda adam var.
Evet.
Balkonda.
Enemies ahead! Marked a location.
Şurada da adam var.
Allah.
Evin canı bir.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Kimi görürseniz yapıştırın. Megatron kaçıyor.
Ev iki abi.
Kırmızı çatayı alacağım.
Araba geliyor arkadan.
Megatron arkada dolanıyor ha.
Dışarıda bu arada.
Aynen aynen.
Daha.
Kaçtı biri.
Bir baygın.
Lan ta uçarak
Yardım et yardım et.
Adamda da o varmış.
geldim ha.
Bitti mi orası?
Adamda da pompa var.
Bitti bitti burası bitti.
Burada adam var ha galiba.
Bir tane vurdun mu?
Var var.
O biri gitti kanka.
Gel bakayım. Bir dakika. Üste bu. Hatta var ya nerede bu biliyor musun? Çatının kenarında.
Tam çatının arkasında.
Evet.
Aynen.
Aynen. Ya şu ses kasma olayı çok güzel ya, yemin ediyorum.
Helal.
O tık tık düşüş sesinden anladım.
Evet evet.
Optimus baktım manyak gibi sıkan bir araba geliyor. Dedi ben bunlarla uğraşmam kardeş, ben gidiyorum.
<laughs> Bunlar da bayağı sıkmış ona ya da onun canı azdı.
Murat abi önü sana saldım.
Gideyim ona he. Onun canı az. Bunu vururuz her türlü.
Olur.
Eğer tamir etmedilerse canı azdı.
O kadar süre
Geliyor zaten o.
Vallahi geliyor manyak gibi beyler. Altı şarjörü de doldur bunun. Oo doldurmuş. Oğlum Optimus'tu o değil mi?
Yo Megatron'du.
Allah. Ya ne biçim. Ne biçim kitliyor ya.
Öldük öldük.
Abi kitliyor ki kaçamıyorsun yani.
Evet evet.
Ne yapayım?
Tepedeki adamın almış mıdır?
Almıştır.
Bence almamıştır ya.
çok vurduk buna bize abi.
Aldı mı? Almış.
Peşine ver kanka. Vururuz.
Valla bir tane vursa patlarız da.
Hiçbir şey yapamaz.
Ulan mazlum verme gaza, nasıl yapamaz?
<laughs>
Hiçbir şey yapamaz abi, canı bir.
Nerede canı bir ya? Canı en az var yüzde doksan falandır.
Yani yarım en az.
Yo yo yüzde altmış beş yetmiş diyorum. Tara bakayım, tara tara tara. Aa patlamış lan resmen. Değiştir mermiyi.
Ez bunu.
Mermi yok, kalmamış ki hiçbir şeyde mermi.
Vurun lan şunu, vurun artık. <laughs> Ee?
Hiçbir şeyde mermi kalmamış. E bunun arkadaşları nerede?
Adamı nerede oğlum bunun?
Öldü bu direkt.
Ölmüş. Ne alaka?
Ana ben altı kill olmuşum.
Tamam.
Ben adam mı baydım orada sıkarken?
Bot vurdum bir tane. Grozalı sen değil misin?
Yo vuramadım onu. Grozalı benim de botu vuramadım. Yere yattı bot.
Aa, yazıklar olsun. Nasıl vuramadın?
Farkında değilim vallahi.
Fişek alalım. Para var mı?
elli dört.
Ben şeyi etkinleştiriyorum da.
Kanka sıfır.
on dokuz var.
sıfır. yirmi iki bende var.
elli dört abi.
Yetmiyor mu?
Kaç var sende?
yirmi iki.
Yok.
Ha.
kırk bir. Ta sende kaç var?
elli dört abi.
Yok, beş lazım.
E gidelim hadi.
Tamam kendime şurada. Aa, pompalı mermisi de varmış.
Ben bir tane aldım zaten de fişek.
Kaynak tabancası alın da.
Çok kastı gençler. Ayrılma ayrılma. M G var, M K var. Acayip kastı ha.
Kasıyor da nereye kasıyor?
Tepe tepe tepe. Tepe. İki araba.
Enemies ahead! Gördüm.
İki uaz gördüm.
Ben sanki şu arkadan da bir araç duydum ama.
İlk Taha'ya kafa atacaklar.
Atsınlar abi.
Yo yo adam durmuş hala, bekliyor burada.
O baygın. Mazlum bin tanka.
Helal, bir tane de burada.
Bak araba gidiyor oradan.
Aa, o.
Araba oynadı, Optimus oynadı.
Rıdvan.
Ver bana kanka. Beyler oynar mıyız?
Uçtum ben.
Tamam. Lan Mazlum bu ne? Biz gidene kadar. Nereye sokmuşsun lan tank?
Öyle bir ayarlamıştım ki kanka direkt geri geri gelecektin dümdüz.
Optimus mahvetmesin bizi.
Abi şey yapamaz, dönüşemez abi.
Ya robot robot yok ya abi. Ezilme yeter.
Optimus'u bırakmış. Şimdi gördüler beni ya.
Mazlum in demeden inme, tamam mı?
Tamam.
İn vur kanka.
Arka ne alaka?
İki baygın.
Beni şuradan baydı.
Adamlar Megatron duman etti lan.
Abi ben iyiyim. Şuradan baydı beni.
Kanka bir dakika geleceğiz. Mazlum şey attım lan. Adam var arkanda.
Adam var adam.
Tamam.
Adam <laughs>
Mustafa bana uçman lazım abi.
geliyorum ben sana. Ha gitti Mustafa abi, tamam.
Ben uçtum uçtum.
Ta alttaki evlerden baydı beni abi.
Adamlar beş tane yapışkan bomba attı bana.
Ya adam harbiden <laughs> kafamı kaldırıyorum havadan bomba uçuyor. Kafamı kaldırıyorum bomba uçuyor.
Evet. Adam şeyde mi? Balkonda mı?
Burada burada.
Alt evde mi hemen?
Ha, üç kişi var en az.
Tamam.
Oğlum senin yanarsa.
Al Megatron şeyi oynayalım ya. Adı ne bunun? Optimus'u.
Optimus Prime.
Okyanus. Gel.
Abi nasıl kafamın ucu gözüküyordu body yiyor.
Beni almadın, beni almadın. Oy.
Helalsin abi. Evde mi?
Aynen şu iki burada bir sağda.
Enemies ahead.
Evin arkasında bayıldı.
Ben burası sandım.
Ben de burası sandım.
Bir sağda, iki solda mı?
Bir sağda, iki sol köşede evin dışında.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Mazlum arabayı al kanka.
Aldım kanka.
Evin şu köşedeydi Akın.
Evet.
Enemies ahead.
İçeri girmişler bunlar.
Bunlar merdiven tarafı ya herhalde.
Evet evet, biri merdivende. Şu senin altındaki tam merdivende pusuyor.
Watch out.
D B S mi U M P mi? Göremedim. D B S'i var
Sağdan
Tamam baygın.
kanka.
biri helal.
Bir, bir, biri daha olması lazım burada.
D B S'i var.
Attığın bomba attığın yerde.
Alt katta
Tamam bir tane daha atıyorum.
Watch out.
geziniyor.
Altında.
Helal.
Baygın öldü. Şu binaya bir gireyim ya.
D B S var abi.
Oy. Tamam.
Beyler size adamlar geliyor. Benim burada dört.
Beyler help help. Oğlum gelsenize lan, burada savaşıyorum.
Ben Full H D izliyordum kanka. Aha, Mustafa abinin orada adam var.
Aa.
üç, dört.
Geldim abi, geldim geldim geldim. Tarayın tarayın tarayın.
Tamam bitti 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 bitti.
Bitti.
Şura, şura var sisli.
Helal. Oğlum hala on bir kişi var ha, sayı iyi.
Enemies ahead.
Şurada sis var.
Enemies ahead.
Sayı iyi, iyi, siz şanslısınız.
<laughs>
Şurada bir kişi var.
Marked a location.
Bak tam işaretimde bir.
Seneye
Burada da ikincisi var.
Marked a location.
seneye hemen win alırsınız.
Seneye hemen win alırsınız. Şanslısınız.
Abi şu eğime kafa attım Akın abi.
Şu önümüzde bir kişi var beyler.
Marked a location.
Bakın geleceğim uçarak.
Abi gelirsin.
Eve geçmişler. iki kişi size doğru yükseliyorlar.
Buraya doğru. Aha.
Mustafa abiye uçtular. Mustafa
Watch out.
Tamam biri bana uçtu gördüm.
abiye uçtular kanka.
Abi burada da var mı Azmi abi?
Lan ben unuttum bir an şeyde olduğumuzu.
Tamam bu da gitti.
Nasıl?
Kanka gir içeri, gir içeri. Adam şeyde, yukarıda.
Watch out.
Balkonda mı?
Mustafa abiye doğru uçuyordu.
Canı sıfır. Burada burada.
Enemies ahead.
Nerede abi? Tepede.
Tam bu işaretimde.
Tamam burada yok değil mi başka?
Enemies ahead.
Yok biri de sol ağaca geçti.
<laughs> Adam bizi Optimus'ta
Enemies ahead.
Ben
zannediyor.
Ne alaka oğlum?
Optimus'ta sandım kendimi. <laughs>
Ben de bekliyorum ki sıksın ha.
Toros'tayken nasıl Optimus sanıyorsun?
Enemies ahead.
Ben de diyorum deliye bak sıkıp duruyor diyor.
<laughs>
<laughs> Meğer deli benmişim.
Bu ağaç.
Enemies ahead.
Mustafa vur, sana bakıyor. Ha iki kişi burası.
iki iki.
Tepesini aldım.
O sen de Akın ya alırsın onu.
Vur vur, iki kişiler abi.
Tamam canını azalttım birinin. İn vur.
Tamam biri gitti.
Diğeri aşağı gitti.
Watch out.
Eve mi gitti?
Evet evet.
Ulan arka sıkıyor. Nereye sıkıyor bana?
Marked a location.
Şu ev. Aa, sana Abi burası var
Watch out!
Aa, orası var.
hala iki kişi.
<laughs>
Oo, bir daha aynı.
İyi adam.
Oy.
Marked a location.
Sağ evde bir, sol evde bir.
Evde baygın giriyorum. Bak evin arkasını alacağım.
Gir kanka ben.
Çatı size gösterecek. Çatıyı çekin hemen, tamam mı?
Tamam. Çatının canı az, hatta baygın çatı.
Çatıyı ben baydım oğlum zaten, kaldırması var.
Alan dışı kaldılar. Ana alana öldü la adam.
Ay, oy.
Bir
Bitmeden bitirdik.
Adam alana düştü.
<laughs> Vallahi.
We're the best.
Alana düştü adam. Oy çok iyiydi be vallahi. Arkadaşlar helalleri beyinleri yapıştırın. Huu.
<laughs> Tay.
Abime vuruşu güzeldi ya. Ne oldu Taha'ya?
Ay, ben Optimus'tayım sanıyorum, adam bize sıkıyor, umurumda değil. <laughs>
<laughs>
Tarıyorum abi sık sık.
yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk üç. Oy, iyiymiş lan. Vallahi iyiymiş.